Bülent Orakoğlu, FETÖ elebaşı terörist Gülen'in ömrünü uzatmak isteyen hainlerden kök hücre tedavisi mi? FETÖ lideri Fethullah Gülen'in on altı Kasım gecesi zehirlendiği ve öldüğü haberleri Türkiye'de bazı yazılı ve görsel medyada şok haber olarak yayınlandı. Yine aynı medya çevrelerince terör örgütü mensuplarına zehirlenme olayıyla ilgili konuşma yasağı getirildiği, A B D'nin Pensilvanya eyaletindeki örgüt çiftliğinde güvenliğin en üst seviyeye çıkarılarak giriş ve çıkışların yasaklandığı iddiaları ortaya atılmıştı. FETÖ lideri Fethullah Gülen'in zehirlendiği yönünde çıkan haberlerin ardından örgüt montaj bir video yayınladı. Bu videoda Gülen'in sağlıklı olduğu iddia edilirken söz konusu videonun çekilmiş eski görüntülerden birleştirildiği, montaj olduğu ortaya çıktı. Güncel gibi sunulan videoda Gülen'in aynı kıyafetleri giydiği görüntülerden bölümler seçildi. Akşam ve yatsı namazı A B D saatiyle on altı kırk altı ve on sekiz otuz üç arasında kılınıyor. Buna karşın görüntüler namaz vakitlerinden yaklaşık dört saat sonra yayınlandı. Bir diğer ayrıntı ise Fethullah Gülen'in elindeki vantilatörle serinlemeye çalışması. Ramazan ayı on yılı aşkın süredir yaz aylarına geliyor. Son bir haftadır Gülen'in yaşadığı Pensilvanya'da ise hava durumu on ila iki derece arasında soğuk geçiyor. Fethullahçı terör örgütü elemanlarının Gülen'in sağlıklı olduğunu ispatlamak için hazırladığı videoların montaj olduğunun ortaya çıkması kamuoyunda ters etki yaratmış, FETÖ elebaşının öldüğüne yönelik iddialar artmıştı. OHAL Komisyonu'nun raporunda ise on beş Temmuz iki bin on altıda FETÖ mensuplarınca darbe girişiminde bulunulduğu hatırlatıldı. Söz konusu kamu görevinden çıkarma, kurum ve kuruluşları kapatma işlemlerine ilişkin yapılan başvuruları değerlendirip karara bağlamak üzere OHAL Komisyonu'nun kurulduğunun belirtildiği raporda FETÖ'nün tüzel kişilikler üzerinden yaptığı faaliyetlere yer verildi. Özel sağlık kuruluşları, özel öğretim kurumları, vakıf üniversiteleri, basın kuruluşları, yayın evleri ve dağıtım kanallarının kapatıldığı kaydedildi. Aynı raporda olağanüstü hal yani OHAL işlemleri inceleme komisyonu, Fethullahçı terör örgütünün okul, dernek, vakıf benzeri kuruluşlardaki yapılanmasıyla söz konusu yerleri örgüt adına nasıl kullandığı gözler önüne serildi. Bağışçıları sahte fotoğraflarla kandırdılar. Dernek adına komisyona yapılan bir başvurunun inceleme raporuna göre de FETÖ elebaşının talimatı üzerine kurulan söz konusu derneğin asıl hedefinin örgütün yurt içi ve dışı faaliyetlerini organize etmek, örgüt mensuplarının ihtiyaçlarını karşılamak, yurt dışında faaliyet göstererek örgütün küresel ölçekte büyümesini ve FETÖ'ye yeni elemanlar kazandırılmasını sağlamak olduğu tespit edildi. Derneğin banka hesabına birçok iş adamı tarafından farklı tarihlerde dernek yöneticilerinin talepleri üzerine para yatırıldığı belirlenirken, evini satarak elde ettiği parayı Afrika'da su kuyusu açılması ve katarakt ameliyatı yapılması şartıyla derneğe bağışlayan ve bunun için belge isteyen kişiye internet arşivlerinde yer alan ve daha önce katarakt ameliyatı olanların eski fotoğraflarının üzerine bağışçı ismi yazılarak verildiği ortaya çıktı. Raporda söz konusu usulsüzlüklerin toplanan kurban paraları için eski kurban resimlerinin tarihlerinin değiştirilerek bağışçılara verilmesi suretiyle de yapıldığının belirlendiği kaydedildi.
FETÖ'nün sağlık hizmetlerinden sorumlu imamı ve özel doktorunun kök hücre projesi. OHAL komisyonuna yapılan bir başka dernek başvurusunun raporunda ise derneğin yönetim kurulu başkanının FETÖ'nün sağlık hizmetlerinden sorumlu imamı ve elebaşı terörist Fethullah Gülen'in özel doktoru olduğu ifade edildi. Hainlerin FETÖ elebaşı Gülen'in ömrünü uzatabilme ümidi için kök hücre tedavisine başlanıldığı bilgisine ulaşıldı. Dernek faaliyetleri kapsamında örgüt elebaşının talimatı doğrultusunda kök hücre projesiyle ilgilenildiğine işaret edilen raporda, FETÖ'nün tıp alanındaki hainlerden oluşan mütehassıs isimlerini dernek çatısı altında topladığı, belli hastalıkları olan ve örgütün içerisinde sözde Mesih olarak görülen örgüt elebaşına kök hücre nakli yapılarak ömrünü olabildiğince uzatmak amacıyla çalışmalar yaptıkları tespit edilmiştir ifadesine yer verildi. FETÖ ile mücadeleyi sulandırmak istiyorlar. İçişleri Bakanlığı yetkililerince yapılan açıklamalarda son dönemlerde sosyal medya mecralarından yapılan Fethullahçı terör örgütü yani FETÖ nedeniyle ihraç edilenlerin geri dönüşleri veya iadeleriyle ilgili paylaşımların tutarsız, hayatın olağan akışına, devletin işleyişine, ciddiyetine ve prensiplerine uygun olmadığı belirtildi. Kamu görevinden çıkarılma işlemlerinin örgütsel eylemlerde bulunma, hakkında yürütülen adli soruşturma ve kovuşturmalarda elde edilen veriler, ByLock kullanıcısı olma, örgüt talimatıyla hesap açma ve para yatırma, kapatılan dernek veya sendika üyeliği gibi kamuoyunun vakıf olduğu kriterler çerçevesinde gerçekleştirildiği bildirildi. Ardından da geçmişte kamu görevinden çıkarılma işlemlerine karşı çıkanların, bugün kamu görevine iade edilenlerin sanki hiçbir kritere bakılmaksızın birilerinin tavassutuyla iade edildiği gibi gerçekle uzaktan yakından alakası olmayan şaibe oluşturma çalışmaları manidardır. Bu durum devlet güvenliği açısından da son derece önem taşıyan ve bu konuda görevli olan kamu kurum ve kuruluşlarıyla gayretle görevlerini yerine getirmeye çalışan personel tarafından titizlikle ve ciddiyetle yürütülen FETÖ ile mücadele sürecini sulandırmakta büyük zarar vermektedir denildi. C H P lideri FETÖ muhibbi Kılıçdaroğlu'nun dikkatine sunulur.